Esaretimin sebebini, beni Emir'e mecbur eden şeyi öğrenmek istemiştin. Öğrendin işte. Bir şey söylemeyecek misin? Haklısın. Ne söylenilebilir ki? Bu benim utancım.
Bu doğru değil. Bu doğru değil. Hayır.
Evet. Çünkü ben hala evliyim. Kağıt üzerinde bile olsa.
Keşke bana zamanında söyleseydin ya. Keşke duyduğunda gelip bana söyleseydin. Ben bunların hiçbirinin yaşanmasına izin vermezdim. Hiçbirinin. O yüzüğün senin parmağından geçmesine izin vermezdim.
İkimizin de elinde değildi ki Kemal. Benim Emir'le evlenmekten başka çarem yoktu. Yoksa Ozan hapse girerdi.
Aşağılık herif. Aşağılık herif. Seni kardeşinle tehdit ediyor. Kardeşini hapse girmekle, aileyi çocuklarının geleceğiyle tehdit ediyor.
Seninle evlenmeyi kabul edince her şeyi örtbas etti. Keşke buna izin vermeseydiniz Nihan. Yani Ozan'ı...
Yapamazdık Kemal. Sen Ozan'ı tanımıyorsun. Yani biz eğer Ozan'ı polise teslim etseydik Ozan buna dayanamazdı.
Yani tamam seni anlıyorum. Tabii kimse hapse girmek istemez. Ama herkes suç işlesin, ailesi de bunları gizlesin mi?
Anlamıyorsun Kemal. Gerçekten anlamıyorsun.
Nihan, hala bu hatadan geri dönebilirsiniz.
Kemal sen delirdin herhalde. Asla olmaz, asla. Kemal bak ben sana bir ihtimalden bahsetmiyorum. Olacak olanları söylüyorum. Eğer Ozan hapse girerse ölür. Anladın mı? O ona dayanamaz, ölür.
Nihan.
Sakın, sakın Kemal. Sakın aklından bile geçirme. Bak Kemal, sen bunu merak ettin ve ben sana anlattım, tamam mı? Ve biz ölene kadar bu sır ikimiz arasında kalacak. Eğer beni ezip polise gidersen, eğer Ozan'ı polise teslim edersen, işte o zaman seni ölene kadar affetmem. Anladın mı? Sakın.
Nihan. Ne yapıyorsun burada?
Kayboldum Kemal. Her yanımı örümcek ağı gibi sırlar, yalanlar sarmış. Artık evim neresi bilmiyorum.
Senin evin benim. Hadi her şeyi anlat bana. Koskocaman bir 5 sene borçlusun. Her şey çiftlik evinde mi olmuş? Nasıl olmuş peki?
Ozan'la Emir birlikteymiş. Yanlarında iki tane kadın varmış. Sonra Ozan'la kadın başka bir odaya geçmişler. İkisi de çok sarhoşmuş. Kazayla kadını vurmuş.
Kazayla mı?
Çünkü silah patlamış.
Silahın ne işi var?
Emir'in silahlarından biriymiş. Kadın gizlice oyun oynamak için almış. Ama artık nasıl olduysa Ozan'ın elinde patlamış silah. Kadını vurmuş.
Bu kadar mı?
Evet.
Nihan gel. Bana şunu başından anlatsana. Her şeyi baştan anlat.